Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? 2019'un Temmuz'unda Türk Dil Kurumu'nun 87. yılı büyük bir coşkuyla kutlandı. Türk Dil Kurumu özel addır. Bu özel adın her kelimesi büyük harfle başlar. Burada sıkıntı yok. Bu özel ada gelen ek de ayrılmaz. Nedenini söyleyelim. Arkadaşlar kurumlara, kuruluşlara, kurullara, iş yerlerine getirilen ekler ne eki olursa olsun kesme işareti ile ayrılmaz. Türk Dil Kurumu da bir kurumdur. Yani gelen ekin bir önemi yok. Bu eki kesmeyle ayırmayacağız. Ayırmamışız. Burada sıkıntı yok. Gelelim birinci ifadeye. 2019'un Temmuz'unda diyor. Öncelikle şöyle yazalım. 2019 Temmuz. 2019 bir sayıdır. Gelen ek ayrıldı. Burada sıkıntı yok. Temmuz'un T'si büyük yazıldı. Doğrudur. Neden? Arkadaşlar belli bir tarihle kullanılan ay veya gün adları büyük harfle başlar. Belli bir tarihten kastımız ya yılı gösteren sayıdır ya da ayın günlerini gösteren sayıdır. Bu ifade 10 Temmuz olsaydı Temmuz'un T'si yine nasıl yazılırdı? Büyük yazılırdı. Burada da bir sıkıntı yok. Fakat bu ifadeye gelen ek yapım eki veya çokluk eki değilse kesme işaretiyle ayrılmalıdır. Buradaki ek de yapım eki veya çokluk eki değil. Dolayısıyla kesme işaretiyle ayrılmalı. Ancak bu cümlede bu ifade kesmeyle ayrılmamış. Dolayısıyla hata yapılmış. Birinci cümleyi geçtik. Marmara Denizi'nde yer alan adalar birçok sanatçımıza ev sahipliği yapmıştır. Birçok sözcük kalıplaşmış bir birleşik sözcüktür. Daima bitişik yazılır. Burada sıkıntı yok. Ancak Marmara Denizi özel addır. Dolayısıyla ifadenin iki sözcüğü de nasıl yazılmalıdır? Büyük harfle. Çünkü bu denizin adı Marmara değil, Marmara Denizi'dir. Dolayısıyla gelen ek de yapım eki veya çokluk eki olmadığı için kesme ile ayrılmalıdır. Ancak bu cümlede bu ifade yanlış yazılmış. Bunu da geçtik. Talim ve Terbiye Kurulu'nun tanıttığı ders kitapları görsel olarak zengin içeriklere sahip. Şimdi bu ifadeyi bir yazalım. Talim ve Terbiye Kurulu. Arkadaşlar Talim ve Terbiye Kurulu özel addır. Dolayısıyla buradaki ifadelerin büyük harfle başlaması doğrudur. Peki gelen ek ne, ayrılır mı ayrılmaz mı ona bakalım. Şimdi gelen ekin bir önemi yok, ayrılmaz neden? Şimdi az önce söyledik. Kurum, kuruluş, kurul ve iş yeri adlarına getirilen ekler ne eki olursa olsun kesme işareti ile ayrılmaz. Ancak cümlede bu ekin ayrıldığını görüyoruz. Yani burada da bir hata var. Bunu da geçtik. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 24 Kasım Öğretmenler Günü ile ilgili hazırladığı kısa film çok beğenildi. Arkadaşlar 24 Kasım, Kasım'ın K'si büyük, belli bir tarihle kullanıldı. Öğretmenler Günü özel bir gündür. Dolayısıyla büyük harfle yazılır ve gelen ek kesme işaretiyle ayrılır. Burada sıkıntı yok. Ancak Şimdi bu kısaltma tamamen büyük harflerden oluşuyor. Milli Eğitim Bakanlığı yani MEB. Tamamen büyük harflerden oluşan kısaltmalara ek getirilirken bu kısaltmanın açılımı değil kendisi okunur. Yani bu MEB diye okunur. Ek de buraya göre getirilir. Yani MEB'in şeklinde. Buna Milli Eğitim Bakanlığı'nın şeklinde ek getirirseniz hata yapmış olursunuz. Bir daha söylüyorum, nedeni şudur. Büyük harflerden oluşan kısaltmalara ek getirilirken sadece kısaltma okunur. Yani kelimenin asıl hali okunmaz. Dolayısıyla burada da bir hata var. Cevabımız E seçeneği oldu. Ona da bakalım. Dışişleri Bakanı'nın Avrupa Parlamentosu'nda yaptığı konuşmaya TRT'de denk geldik. Az önce söyledik. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara ek getirilirken kısaltma esas alınır. Burada da TRT'de şeklinde okuduk ifadeyi, yani doğru yaptık. Avrupa Parlamentosu. Arkadaşlar bu bir kurumdur, özel addır, büyük harfle başlar. Fakat kurum olduğu için gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Burada da sıkıntı yok. Dışişleri Bakanı'nın, bu ifadeyi yazayım. Dışişleri Bakanı'nın. Arkadaşlar Dışişleri Bakanı, burada bakan ifadesi belli bir kişiyi kastettiği için unvandır. Büyük harfle başlar. Buna gelen ek yapım eki veya çokluk eki olmadığı için kesme işaretiyle ayrılır. Burada bir problem yok. Fakat bu ifade Dışişleri Bakanlığı'nın olsaydı, yani kurumu bildirseydi gelen eki yine ne yapmayacaktık? Ayırmayacaktık. Fakat burada kişi kastedildiği için gelen ek ayrıldı. Yani sıkıntı yok. Cevabımız E seçeneği oldu arkadaşlar.